Şimdi de Gaziantep'te faaliyet gösteren Pro Makine'ye konuk oluyoruz. Ve karşımızda da firmanın yönetim kurulu başkanı Sayın Melih Doğan Bey bulunmakta. Melih Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Melih. Gaziantep Üniversitesi Makine Mühendisliği mezunuyum. Makine mühendisiyim. Pro Makine'nin sahibiyim. Biz burada geri dönüşüm makineleri imalatı yapan bir firmayız. Çöpten toplanan pet şişeleri kullanılabilir yarı mamul haline çevirecek makinelerin imalatını yapıyoruz. Pet şişeler doğada 500 yıl kadar kalabiliyorlar ve bunlar doğaya zararlı ürünler. Biz bunları geri dönüştürerek tekrar hayata kazandırıyoruz. Hem çevre kirlenmesini engelliyoruz hem de tekrar ürünleri kullanarak doğaya katkı sağlıyoruz. Bizim yaptığımız makineler bu çöpten toplanan atıkların tekrar kullanılabilir hale getirilmesini sağlıyor. Bizim yaptığımız makinelerden çıkan ürünler yarı mamul. Bunlar daha sonrasında eritilerek tekrar işte saklama kapları, şişeler, plastik ürünlerin neredeyse tamamında kullanılıyor. Biz öncelikle Türkiye içinde çalışıyoruz. Türkiye genelinde 70'e yakın fabrika var. Gaziantep'te 14'e yakın büyük ölçekli geri dönüşüm fabrikası var. Yurt dışına da işler yapıyoruz. Şu anda da Nijerya'ya bir proje sattık. Nijerya için bir tesis kurulumu yapıyoruz. Yakında onda kurulumu tamamlanacak. Biz anahtar teslim fabrikalar üretiyoruz. Tamamen baştan aşağı bütün makinelerinden elektrik tesisatına her şeyle tamamını biz hazırlayıp müşterilerimize teslim ediyoruz.
Melih Bey, son olarak neler söylemek istersiniz?
Biz teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Bize ulaşmak isteyenler web site adresimizden www.promakine.com.tr adresinden ulaşabilirler. Teşekkür ediyoruz.